Akşener'e gideceğiz dedik. Bakalım Çanakkale'de enteresan bir konuşmaya imza attı. Eline bir süpürge aldı. Şimdi Çanakkale'deki o konuşmaya gideceğiz. Ee, sert bir dil kullanılıyor dedik. Oldukça sert bir dil. Bakalım.
Şimdi bu seçimde özellikle kadınlara sesleniyorum. Bu süpürgelerle, bak sapını söylemiyorum ha. Sapını söylemiyorum. Sapıyla başka bir şey. Ama ama ucuyla hayırlısıyla süpüreceğiz inşallah. Evet, samimiyetle kafayı kırdılar. Ciddi söylüyorum, kafayı kırdılar. Hiçbir seçime böyle bir rezil dille gitmedik biz. Ben otuz yıldır aktif politika yapıyorum. Siyasi bir ailenin kızıyım. Ve hiç bu kadar, yani elli yıllık bir hafızam var. Hiç böyle bir pis, rezil bir dille biz seçime gitmedik.
Şimdi Sayın Çakır, önce sizinle başlamak istiyorum. Meral Akşener'in bir taraftan rezil bir dil kullanılıyor demesi.
Doğru söylüyor.
Daha önce biliyorsunuz bana çok yükleniyorlar, çok ağır bir dil kullanılıyor, sert bir dil kullanılıyor demesi, Sayın Erdoğan'ı itham etmesi. Onun üstüne bugün bu süpürgeyle çıkıp argo cümleler sarf etmesi. E biliyorsunuz meclise kurşunla çıktı. Yani kendisi çok sert bir dil kullanırken bundan da bir taraftan rahatsızlık duyuyor. Şimdi bu bir çelişki değil mi?
Ya bu çelişki değil, bu, bu, bu anlamlandırılması mümkün olmayan bir psikolojik vaka artık. Yani Meral Hanım'ın durumu gerçekten e, bizim e, siyasi olarak yorumlayabileceğimiz bir vaka değil. Yani elinize alacaksınız, elinizdeki süpürgenin sapını göstereceksiniz. Süpürgenin sapı deyip nokta koyacaksınız. Üç nokta koyacaksınız. Devamını kim getirirse getirsin. Hı hı. Sonra da o kirli dilden bahsediyor. Ya sizden daha kirli dil kullanan mı var? Yani siz meclis kürsüsünde, siz mermi örnek verdiniz. Meclis kürsüsünden yavşak dedi insanlara. Ya bu ifadeleri kullandı. Şimdi bunu kullanan bir insanın kalkıp da siyasetteki kirli dilden bahsetmesi, ya buna hakkı yok bir kere yani.
Hı hı.
Önce sen dilini temizleyeceksin. Önce sen söylemini temizleyeceksin. Ya şu anda e, inanın bakın Kemal Kılıçdaroğlu bile değil. Siyasetin dilini kirleten tek bir e, siyasi adres var. O da İYİ Parti ve İYİ Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener. Ya sen e, bir şehit kardeşine, bacısına galis küfretmiş bir adamı tuttun, elini havaya kaldırdın ve bugün de listeye yazdın yani.
Hı hı.
Yani e, o yüzden siyaset, evet, ya o siyasetin dilinin kirliliğinden bahsedecekse önce kendi dilini içine çekmesi lazım yani.
Lütfü Türkkan'dan bahsediyorsunuz, evet.
Kusura bakmasın.
Evet. Peki Sayın Faraç, ne söyleyeceksiniz bu süpürgeli mesajlar için? Çok enteresan değil mi? Herhalde e, Türk siyaset tarihinde bir ilktir. Bu kadar ağır, argo bir konuşma.
seksenli yıllarda seksenli yıllarda bir sol partide, herhalde SODEP miydi, Altı Parti'de süpürge, süpür diye kullandı bu propaganda ama Meral Hanım tabii başka bir şekilde anlatmaya çalıştı. Limon şeyi vardı S H P'nin, SODEP'in, son süpürge vardı. O dönemde aslında siyasette sık kullanılan bir aparat bu. Söylediği konuya e tabii Meral Hanım şimdi şikayet ettiği konu Türk siyasetinin bence son özellikle beş yılda en büyük sorunu. Ya ben böyle var ya bu siyaseti otuz yılı aşkın süredir takip ediyorum. Ya seviyenin gerçekten bu kadar düştüğü. Hele de bu sosyal medyanın, bu yandaşlaşma, candaşlaşma medyası var o dönemde. Tetikçi medyanın yoğunlaştığı, troll denen o iğrenç tezgahın iyice sosyal medya egemen olduğu bir dönemde ya siyaseti sadece siyasiler kirletmiyor, taraftarlar, yandaşlar kirletiyor. Hepsine söylüyorum ha, bu iktidar muhalefet değil, tamamına söylüyorum.
Yani siyasi liderler bu dili kullanınca tabii ki yandaşlar da bu dili kullanır yani.
Evet, evet, kullanmaması hiç, evet, hiçbirinin,
Ne bekleyeceksiniz? Şimdi bunu sokaktaki vatandaş yapsa ne yapıyorsun sen deriz değil mi?
evet, evet.
Ya Gaziantep'ten Gaziantep'ten e, Mustafa Gürban diye birisini getirdi.
Yani şimdi bir siyasi liderin bu dili kullanması anlaşılır değil.
Birinci sıradan aday yaptı bakın Gaziantep'ten. Ya bu adamın e, ettiği küfürleri insan olan okuduğunda yüzü kızarır. Ya bakın insan olan, ya bırakın böyle siyasetçiyi, genel başkan. Normal insani refleksi olan birisi okuduğunda yüzü kızarır ve lanetler bu adamı. Ya siz bunu göre göre bu adamı getirdiniz Antep gibi bir yerden birinci sıraya koydunuz. Sonra da kalkıp dilden bahsedeceksiniz. Dilin kirliliğinden bahsedeceksiniz. Siz ne kadar küfürbaz varsa, ne kadar ahlaksız varsa aldınız, partinize doldurdunuz. Partinizden milletvekili adayı yapacaksınız. Sonra kalkacaksınız, süpürgenin sapını göstereceksiniz. Sonra da siyasetteki temiz dili arayacaksınız.
Burada
Ya siyasetteki temiz dilin ortaya çıkması için bir kere sizin siyasetten çekilmeniz lazım Meral Hanım. Çekilmeniz lazım.
bakın Türkiye'de bakın Türkiye'de Zihni Bey, Türkiye'de bakın ee, bu son özellikle seksenden hep sonra dikkat çekiyorum.
Ve partinizin de çekilmesi lazım.
Böyle argo konuşma, tuhaf tuhaf jargonlarla konuşma. Ya gerçekten e, bu konuşmaları çocuklar dinliyor, kızlar dinliyor, kadınlar dinliyor, aileler izliyor, iktidarlar. Televizyonda yapılan konuşmaların, açık oturumlardaki, mitinglerdeki konuşmaların. Üstelik bakın <coughs> son dönemde sadece o mu? Bu ülkede kendini politik figür sayanlar dışarıdan Fethullahçıların, P K K'ların yayınladığı iğrenç kasetlerin, rezilce iftiraların tutup bunu paylaşıyorlar ve bunlar medet umacak hale geliyorlar. Ya burada bu süpürgeden, müpürgeden çok daha vahim şeyler var. Bu çok önemli bir şey değil bence.
Çok önemli.
Asıl, asıl mesele.
Aynı aynı hareketi herhangi bir başka bir siyasi, yani Cumhur İttifakı cephesinden bir lider meydanda o süpürgeyi gösterseydi Meral Hanım'ın tepkisi ne olurdu?
Burada, evet bakın burada şunu söyleyeyim. Ee, bu dilin bir an önce değişmesi lazım. Ama bu dil niye bu kadar yoğunlaştı son dönemde? Bütün partilerde var bakın.
Korkunç bir gerginlik var.
Şimdi Meral Akşener özelinde aslında ama değerlendirdiğinizde çok farklı bir durum var.
Bir kamplaşma var. Evet. Evet.
Biliyorsunuz o masadan kalkmasıyla kendisine ciddi bir linç uygulandı. O dönemde burada herkes bir kadına bu dilin kullanılmaması gerektiğini ifade etti.
Evet.
Ama şimdi aynı çevre bu dili Sayın Akşener'in de kullanmaması gerektiğini söylüyor. Özellikle de bir kadın liderin, hani sadece süpürme değil orada, başka ifadeler de var biliyorsunuz.
Ya ben ona vurgu yapmaya çalıştığını gene görme görüyorum.
Oldukça rahatsız edici.
Yani aslında işte alıyor yerden süpürmeye çalışıyor. Ee, iktidara bir mesaj veriyor. Onun dışındaki gruplara ya
Tamam, o temizlik de sapı ne? Sapı.
Bu sokağa da
bilmiyorum oradaki anda
Ya süpürgenin sapı ne yani?
geren, bu sokağa da geren, sokağı da çirkinleştiren bir dil aslında.
sapın niye? Evet. Yapılmaması gerekiyor.
Evet, peki.
Hiçbir siyasi parti liderinin bu tür böyle toplumu rahatsız edecek konulara girmemesi gerekir.
Duygu Hanım bakın. Muhalefetin en çok şikayet ettiği şey toplumu kutuplaş, gererek kutuplaştırmak.
Hı hı hı.
E, toplumu gererek kutuplaştıran tek adreste muhalefetin bizzat kendisi ya.
Evet.
Yani kendi yaptıklarından rahatsızlar. Siz ne ekiyorsanız onu biçiyorsunuz şu anda ya. Yani bakın bu sokakta yapılan e, röportajlara bakın. Yani muhalefet adına, muhalif blok adına yapılan e, mikrofon tutan insanlara bakın.
Hı.
AK Partiliyim diyen herkes, M H P'ye oy vereceğim diyen herkes aşağılanıyor. Ama oraya oy vereceğini söyleyenler yüceltiliyor. Ya bu kutuplaştırmıyor insanları da. Gerçekleri ortaya koymak, örgütle, terör örgütleriyle ilişkilerini ortaya koyunca kutuplaştırıyor oluyor. Ya bir kere o kutuplaştırma dilinden siz vazgeçin yani.
Evet, AK Parti seçmenine karşı böyle bir baskı olduğu konuşuluyor son günlerde.
Evet, bakın İzmir'deki mitingle İstanbul mitingine kadar sokakta insanlar AK Parti'ye ya da Cumhur İttifakı'nın herhangi bir partisine ve Erdoğan'a oy vereceğini söylemeye çekiniyordu ya.
Hı hı.
Öyle bir baskı oluşturmuşlardı.
Bu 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 televizyona hayır.
Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? O zincirler bir kırıldı. Kaybedeceklerini anladılar. Bu sefer sokağa terör etmeye başladılar.
İşte A K P, A K P, A K P'li yurttaşı falan o sokakta röportajdan izliyorum.
Evet, şimdi bunları da konuşacağız.
Herkes birbirine saldırıyor. M H P'liye saldırıyor, A K P'liye, C H P'liye saldırıyor. Asıl mesele şu. Düne kadar iktidarın peşinden koşan, ondan nemalanan, halısını, tarlasını o yağmurlu alana götüren insanlara bakın.
Yalısını, yalısını.
Nagihanlara, Sevilaylara bakın. Bunları konuşalım. Asıl şunla, şu anda iktidara onlar saldırıyor.
Nagihan Alçı'nın son açıklamasından söz ediyorsunuz galiba.
So Evet, sokaktaki vatandaş ıstıraplı olabilir. Geçim sıkıntısından tepki gösteriyor olabilir. Ona bakarsan ben görüyorum. C H P'lilere de saldırıyorlar. Bakın ben olayı.
Nagihan Alçı, bilmeyen izleyiciler için bir ifade edeyim. elli nokta iki ile bir taraf kazanırsa diğer tarafın seçmeni bunu kabul etmez. Şu an böyle bir iklim yok dedi.
Bu şu an. Bu çok tehlikeli.
Bu çok tehlikeli bir söylem değil mi?
Bu çok tehlikeli.
Neden kabul etmesin?
Sen geçen, sen daha düne kadar Cumhur...
Demokratik bir seçim. Oradan elli nokta bir de çıksa bu e, bir kazanım.
Sen evet düne kadar iktidarı yirmi yıldır besleyen, destekleyen bir gazetede yazıyorsun.
Hı hı.
Televizyonda ahkam kesiyorsun. Cumhurbaşkanı uçağında böyle mıy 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 oturuyorsun. Şimdi ne oldu? Bir de bir de Nagihan Hanım var.
Şimdi bu konularımız arasında yoktu ama siz şimdi gündeme getirince
Yok ama bakın şimdi dediniz ya, Zihni Bey dedi ya efendim sokakta A K P'nin seçmeni baskı altında duruyor.
küçük konuşalım.
Ya A K P'den beslenen, A K P'nin dibinden ayrılmayan, parti binasından çıkmayan, uçaktan inmeyenler A K P'ye sırtını dönmüş, A K P seçmenine saldırıyor. Asıl ona dönelim. Sokaktaki gariban vatandaş ev kirasını ödemiyor, bağırabilir. Demokratik hakkıdır.
Ee, A K P seçmeni ile C H P seçmeni arasında sokakta görüyorum. Kameraların önünde tartışmalar da oluyor. Bunlar mesele değil. Asıl mesele bir yandan yandaşlaşırken şu anda başkasının yandaşı olmaya çalışan kalemşörlere bakalım. Bunlar kimdi? Dün nereden besleniyorlardı? Kimin gazetelerinde yazıyorlardı? Kimin televizyonlarında borazanlık yapıyorlardı? Ben şurada açık söyleyeyim.
İsmini zikrettiğiniz bütün gazetecilerin yayına bağlanma hakkı, cevap hakkı da var.
Mil İstedikleri yere bağlansınlar, istedikleri cevabı alırlar.
Bağlanabilir, size cevap verebilirler.
Hem de çok ilginç biçimde alırlar. Şunu söyleyeyim. Burada ben o Millet İttifakı unsurlarına sesleniyorum. C H P'ye ve diğerlerine. Ola ki iktidar değişti. Bunları sakın ola uçaklarınıza bindirmeyin.
Hı hı.
Bunları sakın ola parti binalarına sokmayın, pohpohlamayın. Bunlar ya da başkalarının siyasette nemalanmasına falan izin vermeyin. Ekrem İmamoğlu olayını herkes hatırlasın. Sürekli hayatı boyunca C H P'ye saldıran, küfür eden, hayatı boyunca A K P safında durup bütün C H P'lere taarruz eden Nagihan Alçı'yı minibüse bindirdikten sonra V I P minibüsüne neler olduğunu görsün, toplum nasıl infial uyandırdı. O yüzden şu anda özellikle C H P'liler işte bak ya eski A K P'nin yandaş gazetecileri şu anda bizi savunuyorlar. Bakın biz iyi yoldayız. Bu size çok kötü puan yazar. Bunları yazın. Türk halkı da bir yere yazsın bunları. Bunlar, ben şunu söylüyorum. Bu ülkede kalemini Hasan Tahsin gibi kullanan herkese benim saygım var. Tarafsız her gazeteciye saygım var. Böyle gidip bir taraftan yağmur nereye yazıyor? Tarlamı da hazırlayayım o tarafa gideyim zihniyeti olursa onların suratına bu toplum şamarı indirir. Hepsini adını anarak da söylüyorum.
Evet.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Hodri meydanda diyorum.
Bak AK Parti'nin ne kadar defolu siyasetçisi varsa hepsini Millet İttifakı'na kakaladı AK Parti. Ne kadar defolu gazeteci varsa onları da kakalayacak. Yakındır.
Ya.
Peki.
Sen onlardan kendine yer bulamazsın.
Peki.
Valla ben ne ben bir yerde yer peşinde olsaydım onlar gibi olurdum.
Sen peşinde olduğun için söylemiyorum.
Bütün Türk halkı benim nerede durduğumu biliyor.
Olacağı o.
Ben bu halkın çıkarı için, bu, bu ülkenin çıkarı için, bu memleket huzurlu olsun, refah içinde yaşasın. Ben de namuslu gazetecilik yapıyorum. Beni böyle aparatlarla hiç yan yana bile kimse getiremez. Onların olduğu yere girmem. Onların girmeye çalıştığı yerin de haddini bildiririm. Hepsine, bütün partilere söylüyorum. Bu halka kin kusturdular ya. Bu halka dediler ki asker eşleri de gitsin efendim bilmem penthouse'a soysun diyenleri yarın C H P otobüsünde falan görürsem ben o zaman söyleyeceğim şeyleri bu ülkede hiçbir siyasi yutamaz. Bu kadar söz.
Evet.